Aa, Almanca bilmiyor. Evet, burada bazı Almanca kelimeler yazıyor ve takdir edersiniz ki bu kelimeler öyle basit kelimeler değil. Kompozitadan oluşmuş olan uzun kelimeler ve telaffuzu bence kolay ama Mertcan Bey için kolay mı değil mi şimdi birlikte göreceğiz. O zaman
Hocam bu cümleyi öğelerine ayırdınız mı?
kelime. Kelime.
Bu kelime. Evet. Unabhängigkeitserklärungen.
Bir daha. <laughs>
Bildiğim kadar okudum zaten.
Doğru, sen hiç bilmiyordun.
Evet. Celal Hocam.
Aa, Almanca bilmiyor.
Unabhängigkeitserklärungen.
Elektrischer
Evet, tamam.
Yani hiç kulağıma çalınmamış hocam demek. Siz mi okusaydınız?
<laughs> Okurum ki. Okurum ki yani. Onap. Un. Wow. Ay gözüm görmüyor. Unabhängig. Sizin için kaç. Unabhängigkeitserklärungen.
Rıngını tutturdum. Unab da var.
Ungen mu dedin?
Bir şey dedim orada, bakın arkadaşlar dinlersin.
Unabhängigkeitserklärungen.
Ne demek hocam?
Bağımsızlık bildirgesi.
Cennete düşen ilk Almanca tanesi falan değil.
Bu değil. Var bir tane öyle, onu göreceğiz şimdi. Göreceğiz. <laughs> Göreceğiz şimdi. Şimdi göreceğiz.
Evet. Joker hakkım falan yok değil mi?
Yok. İstersen Celal Şengör'ü ara.
Bir azar da oradan işte.
Telefona Joker hakkın var.
Her taraftan bir kahkaha gelsin. Geschwindigkeitsbegrenzung. Bu dişli falan mı? Böyle mi olur?
Hayır, bir daha oku.
Hocam soğuk dizel motor gibi sesler çıkartıyorum burada.
<laughs> Buraya ne ekleyeceğiz durdum.
Geç, geç, tro, geç, Geschwindigkeitsbegrenzung.
Sen Almanca biliyor musun? Biliyor musun? Biliyor musun?
Sen Türkçe biliyor musun? Ben Almanca bilmiyorum zaten.
Sen Almanca biliyor musun? Biliyor musun?
Hayır.
Bilmiyorsun. Nereden biliyorsun bunları böyle okudun?
Hocam videoları ben çekiyorum.
Allah Allah. İyi, tamam, güzel.
Tuttu mu?
Yani ben de mi okuyacağım? Geschwindigkeitsbegrenzung. Yani tuttu SCH falan.
Ben evet. O yok. Hocam yavaş yavaş olacak böyle.
O bence kolay zaten, bir şey yok.
Hausaufgaben Kontrolle. Ne salladım o? Bir ses çıkaracağım diye.
Bir daha.
Hausaufgaben Kontrolle.
Ne güzel.
Aa.
Allah Allah. Baktın mı şeyden?
Hocam buraya zor yetiştim zaten.
Google'dan. <laughs> Doğru söz, aynen. Hausaufgabenkontrolle.
Bunu okumadım mı ben?
Hayır, ona çok benzer bir şey okudum.
Yani Kaiser'ı gördüm, tanıdık geldi.
O şeydi.
Schwindig var. Ay işte dinleseydim sizi doğru dürüst aklıma gelmişti yaz.
Geschwindig tanıdık geldi. Ya işte, ya al al.
Dersi derste dinleyin bak. <clears throat> Bu Hoç. Hoç Geschwindigkeitszug. Yazık kimin çocuğuysa diyecek millet. <laughs>
Ne bir daha?
Hoş, hoş.
Hoş be.
Hoç Geschwindigkeitszug. Ben bunu kendime nasıl yaptım?
Başını bir daha.
Hoşunuza mı gitti?
Hoş.
Hoş. Hoç. Hoştur bence. Bu Almanca bilmiyorum demek bu.
Evet.
Onun şey yani kanlı.
Bu arada kim bilir neler diyorsun.
Hakikaten ben bunu hiç düşünmedim. Yok şöyleyim, yok böyleyim.
Bilemezsin yani.
Arkadaşlar anlamlarını bilen yazsın. Benim de yani bir sonuçta kariyerim var. Anam babam. Hukuki haklarım saklı kalmak üzere okuyorum. <clears throat> Hoş geç bindik komple Kaitzug. Kaç doğru mu?
Oh, hoş değil. Evet, orası doğru da.
Hocam bir hoh yok.
Hochgeschwindigkeitszug.
Bak trafik çevirmesinde falan olsa ben bunu tuttururum. Eichhörnchen.
Yok ya, bunu nereden şimdi okudun?
Nasıl, doğru mu?
Evet, <laughs> yani sinirlendim. Allah Allah. Al hadi.
Hocam Bugs Bunny'nin bir kartvizitliği vardı, hatırlar mısınız? Böyle açar tak tak tak.
Böyle parmağını çıkartıyorum. <laughs> Hadi.
Yani bir şey söyleyeceğim. Bunun yarısı unutur insan zaten başladığında.
Unutmayacak.
Etiket tanıdık.
Evet.
Uber var burada. Z sonu. Rindfleisch. Rindfleisch var. Etiket var. Tiering Züber, Wachsung, Sauf, geben, über, Trans, Transneutral.
Başını okumadın ama. Var dedin.
Rindfleisch diye geçti.
Bizim değil.
<laughs> Öyle değil.
Arkadaşlar ben Almanca bilmiyorum. Buraya not olarak yazacağım.
<laughs> Tamam, bir daha.
Rind, Fleisch, etiket diye yazıyor burada.
Tamam.
Tam etiketti.
<laughs> Tamam.
<laughs> Etikettierungsüberwachungsaufgabenübertragungsgesetz. Hocam ben ne dedim şimdi anlamadım.
Bilemiyorum artık onu.
Hayır, bunu ben yazamam ki bir daha Google'a sorayım.
Ben yazana kadar canım çıktı. Bir kağıt boşa gitti.
Baka baka mı yazdınız ve karbon kağıdıyla üstünden mi geçtiniz?
Baka baka yazdım.
Ben baka baka çizemem ya, değil yazmak.
Baka baka yazdım.
Ne dedim ben?
Hadi. Hadi anlat hadi. Bana bakma, seni çekiyor. Hadi hadi konuş.
Kelimeye bakmam lazım.
Tabii bence kitaba bakmanız lazım.
Dur, hayvanlardan bir tanesinin eti olan hayvanlar hangileri?
Eti olan hayvanlar.
Yediğim sığır. Sığır eti etiketleme görevi yasası bilmem bir şey.
Hocam insan geç kaldı diye yapılır.
Ben şimdi okuyacağım. <laughs> Rindfleisch-Etikettierungsüberwachungsaufgabenübertragungsgesetz.
Rindfleischetikettierungsüberwachungsaufgabenübertragungsgesetz.